Evet. Hikayenin en başında bir hastanenin acilinde birazdan yapılacak çok riskli bir ameliyatı beklediğimi söyleyerek tüm gizemi ve merakı yok ettiğimin farkındayım. <laughs> Yalnız hemen de moraliniz bozulmasın çünkü sağ çıkamama gibi bir ihtimalim de var. O yüzden biraz daha dinlemeye değer bence. Yani en azından bir 5 dakika daha. Ha? Şimdi bir yandan sizinle konuşurken diğer yandan da not defterime bazı şahsi bilgilerimi giriyorum. Bilirsiniz işte. Banka kartlarımın, telefonumun, bilgisayarımın, bazı ufak tefek birikimlerimin şifreleri gibi. Aslında kendimden hiç beklemediğim bir tutum bu. Öyle yani hayatım boyunca ölümden korkmadığıma dair ahkamlar kesmedim ki ben. Bilakis bir şeyler yapabilme yahut başarabilme çabamı hep ölüm korkuma bağlamıştım. Şimdi ise kendime bağlamak yerine ailemin bu durumu benden sonra bir tık daha rahat atlatmasını sağlamaya çalışıyorum şu daracık zamanımda. Bilemiyorum. Belki de içten içe o %10'luk kurtulma ihtimaline tutunuyorumdur. Umut çok enteresan bir şey. Yani oranlarla hiç alakası yok. %1, 5, 20 hiç fark etmez. Umut varsa vardır. Gerisi yalan. <laughs> Bir de çok enteresan. Bu gibi durumlarda insan acayip şeyler icat ediyor. Mesela ben şimdi saat 8'i hayal ediyorum. 4'te ameliyata gireceğim. Her şey yolunda giderse 7.30 gibi biter mesela. Ve ben saat 8'de odamda ağrılar içinde uyanırım. Yani şu küçük ibre 8'e geldiğinde yüz yüzeyiz seninle saat. Yani şimdilik kulağa gayet rahatlatıcı geliyor bu. Bana huzur veriyor. Sanırım ilahi kudreti olasılığını çözümleyip hayatın anlamını bulacak kadar da zamanım yok. Ama söz, saat 8'de bu işe de başlayacağım. Heh, geliyorlar.
Hadi bakalım. Ha, şöyle. Buyurun. Topluluk içinde ilk kez çıplakta kaldık. Hayırlısı olsun. Bayağı da ince bu verdikleri önlük. Neyse. Çok da önemli değil şu anda. Yavaş yavaş ölmeye alıştırılıyormuşsun gibi. Her yerin ortada ama sen de dahil hissedemediğin vücuduna herkes bir et parçası kadar anlam atfediyor. Demek felç geçirince insan böyle oluyor. Kendine yakın olduğu kadar da uzak.